Değerli izleyenlerimiz, sevgili Büyük Büyükçekmece ailemiz, şu anda Buyukcekmece Belediyesi İşletme ve İştirakler Müdürümüz Sayın Ümit Aslan'la beraberiz. Son zamanlarda herkesin çok merak ettiği bir konuda kendisiyle konuşacağız. Biliyorsunuz vatandaşlarımızın devlete olan borçlarının yapılandırılmasıyla alakalı on yedi Kasım iki bin yirmi tarihinde resmi gazetede bir kanun yayınlandı. Kamuoyunda vergi barışı olarak bildiğimiz bu yasal düzenleme hakkında merak ettiğimiz her şeyi sevgili müdürümüze soracağız. Öncelikle müdürüm merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Bayağı yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Evet.
Hemen şunu sormak istiyorum. Bu yapılandırılma denildiği zaman aklımıza ne gelmeli? Yapılandırma kanunu neleri kapsıyor, kimleri kapsıyor?
Evet, başta devlete ait alacaklar olmak üzere e, Sosyal Güvenlik Kurumu, Gümrük e, Kanunu dolayısıyla Ticaret Bakanlığı olmak üzere muhtelif vergiler kanun kapsamına girmekte, ancak biz belediye özelinde hangi ka- e, vergi borç türlerinin kanun kapsamına girdiğini e, kısaca anlatmaya çalışacağım.
Lütfen.
Ee, özellikle belediye günü geçmiş vergi borçları, vergi ve benzeri borcu bulunan mükelleflerimiz bu kanun kapsamında hem indirim e, uygulanmak üzere hem de taksitli ödeme yapmak üzere bu kanun hükümlerinden faydalanabilmektedir. Hangi vergi türleri kanun kapsamına giriyor diye baktığımızda ise başta e, belediyelerin başlıca gelir kaynağı olan emlak vergisi olmak üzere e, eğlence vergisi, ilan reklam vergisi, çevre temizlik vergisi gibi vergiler, e, bunun yanı sıra ücret alacakları, altı bin yüz seksen üç sayılı kanuna tabi olan ecri misil ve para cezaları, e, hizmet gelirleri kapsamında bulunan ücret gelirleri ve kira gelirlerinde bu kanun kapsamında başvuru e, yapılmak suretiyle e, hem indirime e, girdiğini ve hem de taksitle ödeme imkanından e, faydalanabileceğini söyleyebiliriz.
Hı hı. Yani şunu mu anlamalıyız müdürüm? otuz bir Ağustos'a kadar başvuru yapıldıysa eğer, yani o tarihe kadar olan borçları mı kapsıyor bu kanun?
Evet, en önemli kısmı bu. Zira önceki yapılandırma içeriklerinden farklı olarak bu yapılandırmada otuz bir Ağustos tarihinden önceki tarihlere ait olan borçlar bu kanundan faydalanmak, faydalanabiliyor.
Evet.
Ve bunun için de bu alacak türlerinin kanun yayınlandığı tarih olan on yedi Kasım tarihine kadar tahakkuk etmiş olma şartı var.
Evet.
Bu çerçevede önceki yapılandırmalardan bu yapılandırmayı ayıran en önemli husus, daha önceki yapılandırmalarda kesinleşmemiş alacaklar dediğimiz, yani on yedi Kasım'dan sonra gelip otuz bir Ağustos'tan önceki dönemlere ait olan borçlar yapılandırmaya girebiliyor iken maalesef bu yapılandırmada e, bu imkan, e, bu imkan bulunmamaktadır.
Hı hı. Hı hı.
Peki müdürüm, bu yapılandırmanın vatandaşlarımız açısından nasıl bir avantajı var?
Evet. E, bu yapılandırmada e, peşin ödeme seçeneğinin dışında altı, dokuz, on iki ve on sekiz taksitle ödeme seçenekleri bulunmaktadır. Daha önceki yapılandırma e, seçeneklerinde olduğu gibi.
Hı hı.
Ancak e, peşin ödeme seçeneğinde e, vergi aslına bağlı olan fer'ileri dediğimiz gecikme faizi ve gecikme zammının e, üfeye dönüşmesi sonrasında dönüşen üfenin de yüzde doksanının kalktığını görmekteyiz. Bu durum taksitli ödemeler için söz konusu değil. Taksitli ödemelerde e, faiz ve zamlar üfeye dönüşmekte. Bununla beraber e, belli bir katsayı uygulanmaktadır taksit adedine göre.
Hı hı.
Ama e, her halükarda taksitli ödemeler de belli bir e, avantaj sunmakta.
Müdürüm, yani şunu mu anlamalıyız? Peşin ödemelerde yüzde doksan faiz borcu siliniyor mu?
Evet.
Tamamdır, süper. Yapılandırmanın şartları bozuluyor mu? Hangi şartlarda bozuluyor?
E, yapılandırma e, ile taksitlendirilen e, borçların e, her bir takvim yılında ikiden fazla e, taksidinin ödenmemesi halinde yapılandırma hükümleri ihlal edilmiş sayılıyor. Bu nedenle mükelleflerimizden özellikle ricamız e, bir takvim yılında ikiden fazla taksitlerin e, aksatılmamasına çok özen göstermeleri. Bunun yanı sıra peşin ödemelerde ise e, otuz bir Ocak vade tarihli olan peşin ödeme seçeneğinde, ki bu otuz bir Ocak tarihi bütün taksitler için ilk taksidin son ödeme tarihidir. Peşin ödemelerdeki otuz bir Ocak tarihinden sonra bu ödemenin yapılması halinde peşin taksitler için, peşin ödemeler için söylüyorum.
Hı hı.
E, bu yüzde doksan indirim e, oranı ortadan kalkıyor. Bu nedenle peşin ödemelerin de otuz bir Ocak'a kadar yapılması büyük önem arz ediyor.
Evet müdürüm, biraz da başvuru şekilleriyle ilgili konuşalım sizinle. Vatandaş nasıl başvuru yapacak? Nereye başvuru yapacak? Yani ille belediyeye mi gelmesi gerekiyor? Online başvuru yapabiliyorlar mı?
Evet.
Nasıl yapıyorlar? Detayları konuşalım biraz da.
Evet, yani kanundaki ifadeyle başvurular bizzat posta yoluyla, vekalet yoluyla yapılabilmektedir. Ancak biz içinde bulunduğumuz pandemi şartları nedeniyle Sayın Başkanımızın da talimatları doğrultusunda Bilgi İşlem Müdürlüğümüzce son derece işlevsel bir internet e-belediye üzerinden müracaat modülü geliştirdik.
Hı hı.
Elektronik ortamdaki bu müracaatla vatandaşlarımız hangi taksitle borçların ne kadara dönüşeceğini müracaat ekranından görebilmekte. Bu önemli bir ayrıntı.
Hı hı.
Dolayısıyla elektronik ortamda başvuru yolumuz e, mevcut. Bunun yanı sıra Tepecik, Mimar Sinan ve Kumburgaz ek hizmet binalarımızdan da mükelleflerimiz e, yapılanma başvurularını e, belediyemize iletebiliyorlar.
Evet müdürüm. Yani ille belediyeye gelmeleri gerekmiyor. Tepecik, Mimar Sinan ve neresi demiştik?
Kumburgaz hizmet binamız.
Kumburgaz ek hizmet binalarımıza başvuru yapabiliyorlar.
Evet. Evet.
Ee, müdürüm özellikle bu online başvuru hakkında ben biraz daha detaylı bilgi isteyeceğim sizden.
Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında e, müracaat edecek vatandaşlarımızın öncelikle üyelik işlemlerini gerçekleştirmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, mükelleflerimiz üyelik işlemlerini e, yaptığı esnada gün içerisinde bizim arkadaşlarımız üyelik aktivasyonunu gerçekleştiriyorlar. Üyelik işlemini onaylıyorlar. E, bu da mükellefimize S M S yoluyla bildiriliyor.
Evet.
E, üyelik işlemi gerçekleştikten sonra mükellefimiz e, online yedi bin iki yüz elli altı sayılı başvuru e, ekranına girerek e, borcunu görüntüleyebiliyor. Peşin ödeme halinde kaça düştüğünü, altı taksit e, yaptığı takdirde e, borcunun ne kadara dönüşeceğini gibi bilgileri ekrandan görüntüleyip seçeneğini o doğrultuda belirleyebiliyor. Ve bizim ekranımıza düşüyor. Bu bir ön başvuru olarak değerlendiriliyor.
Evet.
E, ekranımıza düşüyor ve gün içerisinde de biz e, hizmet binası içerisindeki çalışma arkadaşlarımız bu yapılandırmayı gerçekleştiriyorlar.
Evet. Yani müdürüm şöyle, e, vatandaş Büyükçekmece Belediye sayfamıza, web sayfamız, e, sayfamıza girecek. Oradan önce bir üyelik gerçekleştirecek.
Evet.
Bu üyeliği gerçekleştirdikten sonra cep telefonlarına bir mesaj gelecek, e, bir şifre anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
O şifreyle site zaten, e, kendilerini yönlendirecek.
Üyelik.
Doğru mu anladık?
Doğru, doğru.
Tamamdır. Peki müdürüm, son olarak özellikle tekrar belirtmek istediğiniz, tekrar vurgulamak, altını çizmek istediğiniz ne var?
Ee, ya öncelikle bütün mükelleflerimize sağlıklı günler diliyoruz. İçinde bulunduğumuz e, pandemi şartları nedeniyle e, bu vergi borçlarını özellikle biz elektronik ortamdan e, başvurularını e, iletmelerini istiyoruz kendilerinden, e, sağlıklarının korunması açısından.
Evet.
Bu en çok önemsediğimiz husus. E, bu doğrultuda e, internet sitesindeki başvuru yapılanma başvuru e, ekranı e, çok işlevsel ve fonksiyonel e, tasarlandı. E, yani telefon açarak ayrıntılı bilgi alma yerine bütün e, dönüşülecek miktarlar e, ekrandan görüntülenebiliyor. E, ayrıca bütün ödemelerinde de, taksit ödemelerinde de e, hassasiyet göstermelerini bekliyoruz kendilerinden. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Sağ olun müdürüm. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Değerli büyük Büyükçekmece ailemiz.
Ben teşekkür ederim.
Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.